Kasım ayında rekor kıran bir müşteri talebiyle trendyol üzerinde çok fazla sipariş ve çok fazla satış oldu. Birçok satıcı bundan memnun ama bazıları da üzgün. Neden? Bu fırsatı kaçırdık diye. Peki yeni ticarete başlayacaklar ve ilk defa trendyol ya da farklı bir pazar yerinde satışa başlayacak olan kişiler ne yapmalı? 2023'e nasıl hazırlanmalı? 2023'te de benzeri bir şekilde rekor satış gelecek mi? Tüm bunların cevabını ben veriyor olacağım ve size ürün fikirleri 2023'ün Kasım ayında çok satan ürün fikirleri veriyor olacağım. Tabii ki bunların hepsini bir analizle yapacağım size. Şimdi ilk olarak ekranda görmüş olduğunuz trend ürünler sayfası yer alıyor. Şimdi bu ekran tabii nesatılır.com üzerinde elde ettiğim bir ekran. Buradaki trend ürünlere baktığınız zaman Kasım ayında en çok satılan ürünleri görüyor olacaksınız. Buradaki ürünler siz de inceleyebilirsiniz. Hatta burada ben incelerken siz de bir yandan bu ürünleri aratabilirsiniz. Bu ürünler Kasım ayında en çok tercih edilen ürünler olmuş ki burada gerçekten enteresan, ilginç ve fiyatı uygun olabilecek birçok ürün alternatifleri görebilirsiniz. Bu ürünler Türkiye'de evet olmayan, Çin'de üretilip ithal edilen ve Türkiye'de trendyol üzerine satılabilecek olan ürünler ve gerçekten de gördüğünüz gibi çok ekonomik ve aynı zamanda da birçok pazar yerinde çok rahat bir şekilde satılabilecek, insanların genel ihtiyacı olabilecek ürünler olduğunu görebilirsiniz. Ve bu ürünler tabii ki üretim aşamasında sadece bu ürünleri ben Çin'de buldum, Türkiye'ye getireyim, hadi Trendyol'da satayım mantığı yok. Bir gümrükçüyle öncesinde tanışmanız, konuşmanız, danışmanlık almanız, daha sonra bu ürünleri Türkiye'ye getirip getiremeyeceğinizi bir gümrükçüye danışarak öğrenmeniz gerekiyor. Eğer bu ürünleri herhangi bir gümrükçüye danışmadan Türkiye'ye getirmeye kalkarsanız sonu hüsran olabilir. O yüzden mutlaka bir gümrük müşavirinden danışmanlık almanızı ben tavsiye ediyorum. Şimdi devam ediyorum. Bir kategoriye girdim. Bu kategoride kılıf kategorisi. Trendyol'da da en çok satan kategorilerden bir tanesi telefon kılıfları. Dikkat ederseniz geçtiğimiz döneme göre %3341'lik rekor bir satış artışı var ve görüntülenme sayıları hayli yüksek. Bunlar en çok satan top 100 ürünler. Bu ürünleri siz de inceleyebilirsiniz. Mesela Xiaomi Redmi 11 Pro'nun buradaki kılıfı, özel kılıfı en çok satan ürün olmuş. iPhone 13 Pro kılıfı yine çok satan bir ürün olmuş. Yine Apple'ın ürünleri başı çekiyor. Xiaomi hep ikinci sırada gördüğünüz gibi. Buradan ne çıkartabiliriz? Eğer ben bir kılıf ürettireceksem, 2023'e hazırlık yapıyorsam Xiaomi ve Apple üzerine yoğunlaşabilirim. Buradan bunu anlıyorum tabii ki. En çok satan ürünleri, top 100 ürünleri böyle görüntüleyebilirsiniz. Bir diğer kategoriye giriyorum. İkinci kategori burası da Bluetooth kulaklık kategorisi. Geçtiğimiz döneme göre %750'lik bir satış artışı var ve görüntülenme sayıları da %679 artmış durumda. Yine puanlar da çok hızlı bir şekilde artmış. En çok satan ürünlerin başında tabii ki kablosuz Bluetooth kulaklıklar kategorisinde i28TWS diye bir marka. Gördüğünüz gibi çok büyük bir marka değil, çok bilinen bir marka değil. Dolayısıyla yurt dışında siz bir ürünü ithal ederken, kendi markanızı Türkiye'ye sokarken bu ürünü çok bilindik bir marka olmama endişesi taşımamanız gerekiyor.
Gördüğünüz üzere çok bilinmeyen, çok tanınmayan bir marka bile en çok satan ürün haline gelebiliyor. Kaldı ki ikinci sıradaki ürün de çok fazla bilinmeyen bir marka. Ona rağmen yine çok hızlı satışlar gerçekleştirmiş. Şöyle biraz aşağı inelim. Farklı bir analiz daha yapalım burada. Ürün satış dağılımlarına bakalım. Gördüğünüz gibi satışların %42.8'ini i28TWS markalı Bluetooth kulaklık yakalamış durumda. Yani satışların çoğunu tek bir marka yapmış ve bu markada çok bilinmeyen bir marka. Neredeyse pazarı domine etmiş ve burada satıcı ciro dağıtımlarını yine görebiliyorsunuz. Yine adaletli bir dağıtım olmuş durumda diyebiliriz. Ve hemen aşağıda satışa dönüşüm oranları ve yorum değişimlerini görebilirsiniz. Şu alttaki turuncu çizgi satışa dönüşüm oranları biraz düşük. Evet, bunun en büyük sebebi de Kasım ayında kampanya dönemlerinde çok fazla ziyaretçinin olması, herkesin ürün almak için değil incelemek için geliyor olması. Ama çok fazla trafik olduğu için de satış dönüşümü düşük olsa bile yine yüksek satışlar geldiğini görebiliriz. Yorum değişimlerinin toplam satış oranlarını yine burada görebiliyorsunuz. Fiyat değişimlerini görebiliyorsunuz. Fiyat değişimlerine oranla satış rakamlarını yine görebilirsiniz. Kampanya dönemindeki fiyatların değişimlerini izleyebilirsiniz ki çok büyük fiyat değişimleri aslında burada gözlemlemiyoruz. Yine de oldukça iyi satış gerçekleştirmiş. Diğer bir kategori çok satan, çok popüler olan bir kategori ve benim de tavsiyem olan bir kategori kablo kategorisi. Kablo kategorisi biliyorsunuz artık tüm akıllı cihazlarda, cep telefonlarında, tabletlerde, kameralarda, televizyonlarda, bilgisayarlarda, aklımıza gelebilecek tüm ürünlerde ihtiyaç olan kablolarda %618.92'lik bir satış artışı geçtiğimiz döneme göre bir görüntülenme görüyoruz. Yine görüntülenme oranları da yüksek, bayağı yükselmiş. Yine Xiaomi'nin hızlı şarj kablosu en çok satan ürün, Apple yine ikinci sırada. Gördüğümüz gibi yine Xiaomi ve Apple burada paylaşıyor. Dolayısıyla Xiaomi ve Apple'a yoğunlaşmak bence burada mantıklı görünebilir. Yine çok bilinmeyen bir marka var burada. En azından benim bilmediğim 3. sıraya yer almış. Hemen Asus, iPhone sırasıyla burada paylaşıyorlar. Biraz detaylı inceleyelim. Satış dağılımlarına bakalım. Satış dağılımlarında %10'luk payı Xiaomi almış. %8.8'lik payı da Baseus markası almış. iPhone burada %6.4'lük bir pay yakalamış durumda. Ciro dağılımları yine adaletli olmuş diyebiliriz ve yorum değişimlerini burada görüyorsunuz. Çok hızlı bir yorum değişimi yer almış çünkü Kasım ayında yoğun satışlar geliyorken tabii ki bir yandan da yoğun bir şekilde müşteriler yorum yapıyor. Bu da bizim bir sonraki dönemimizdeki satışlarımızı olumlu yönde etkileyebiliyor. Bu yorum değişimlerini burada görüntüleyebilirsiniz. Fiyat değişimleri yine çok hızlı bir fiyat değişimi olmamış. Kampanya döneminde belki bir miktar fiyat düşüşü olmuş ama kampanya öncesine göre de yine çok çılgın bir fiyat değişimi yok. Buradan da şunu anlayabiliyoruz aslında. Çok satan kategorilerde, çok satan ürünlerde çok çılgın fiyat indirimleri yapmaya gerek kalmadan da insanlar burada iyi satışlar yakalayabilmişler. Gördüğümüz başka bir özellik de şu oldu. Çok bilinmeyen markalar, çok bilinen markalarla yarışabilir hale gelmişler. Bunun en büyük sebebi nedir? Yukarılarda olmak, yüksek yorum sahibi olmak, çok bilinen markalardan daha uygun fiyata ürün satabilmek ve kar ederek bu satışı yapabilmek, bunlar en büyük etkendir.
Dolayısıyla 2023'e hazırlanırken, özellikle 2023'ün Ekim, Kasım, Aralık ayına hazırlanırken bu kriterleri göz önünde bulundurmakta fayda var ve bu kriterlere göre de mutlaka ürünlerinizi ürettirebilirsiniz. Benim önerim tabii ki Çin'den ürettirmek. Çünkü Çin'de bu ürünlerin üreticileri çok fazla var. Ama Çin'de bir üretici bulamıyorsanız, Türkiye'de bir üretici arayışına girdiyseniz de kaynaklar çok fazla. Özellikle fuarlardan ben faydalanmanızı isterim. Fuar organizasyonlarına katılın. Fuarlarda birçok üreticiyle tanışabilirsiniz ve Türkiye'deki birçok üreticiye de kendi markanızla ürünler ürettirebilirsiniz. Buradaki tabii ki fiyat karşılaştırmasını sizin yapmanız gerekiyor. Ben bir ürünü Türkiye'de ürettirsem mi daha karlı, yoksa Çin'den ithal ettirsem mi daha karlı? Bunları karşılaştırın. Tabii şu an ülkemizde biliyorsunuz Türk lirası dolar karşısında çok değer kaybettiği için yurt dışında ürün ürettirdiğinizde stok bittikten sonra stok yenileme döneminde fiyatlarınızı ciddi bir şekilde değiştirmeniz gerekebilir. Çünkü bugün dolar 18-19 liraysa bir ay sonra, 3 ay sonra 30 lira olduğunda ya da iki katı arttığında dolar kuru, dolayısıyla ürün fiyatlarınızı iki katı artırmanız gerekebilecektir. Bu sizi olumsuz etkiler. Bu yüzden mutlaka bir yıllık dolar değişim farkını da hesaplamanız gerekiyor. Bir tahminde bulunun. Bugün dolar 18 liraysa bir yıl sonra 35 lira olacaksa dolar kuru ortalamam işte 25 liradır. Dolayısıyla 25 lira üzerinden ortalamayla ürün ithalatı yapmanız ve fiyatlamanızı da buna göre yapmanız gerekiyor ki bir sene sonra o ürünün yerine yeni bir ürün stoğu ekleyecekseniz zarar etmeyin. Ve hep söylediğim gibi fiyat hesaplaması yaparken, maliyet hesaplaması yaparken muhakkak Black Friday gibi kampanya dönemlerinde %30'luk, %40'lık indirimlerinizi mutlaka fiyatlarınızın maliyetleriniz içerisine eklemeniz gerekiyor ki indirim yaptığınızda da zarar etmeyin. Siz neler satıyorsunuz? Trendyol'da neler satıyorsunuz? Özellikle Kasım dönemini, 2022 Kasım dönemini nasıl geçirdiniz? Bunları merak ediyorum. Bunları yorumlar bölümüne yapabilirsiniz. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.